Ha, çıktı insanlar yavaş yavaş Antalya'da.
Ana! Nasıl başladı lan bu? Çatı gitti lan. Çatı çökmüş.
Çatı çöksün, eve gidecek sanırım alt katlara. Bak alt kata indi, bak ışık belli. Ali Fuat.
Ana!
Yangın alt kata indi. Dördüncü kata.
İtfaiye niye gelmedi ya?
Bir de binalar birbirine bitişik yani. Yan binalara sıçrayacak.
Yandan yana sıçrıyor.
Çatı çöktü çatı. Çatı çöktü.
Ne biçim itfaiyedir gelmedi ya.
Oo. Ana.
Bakma öyle.
Yani
Ben uyanıktım. Bir anda şey geldi.
Ben kavga ediyorlar sandım. Sesi duydum da.
Ben de bir şeyler oluyor falan. Çığlıklar, bir tezahürat bu saatte mi olur? Dedim Ramazan bitti herhalde ondan dolayı.
Ben kavga oluyor sandım.
Geldiler herhalde.
Yangın neredeyse sönecek yani.